Kentinde Wow Event Center'dayız. Ve bugün aramızda çok değer verdiğim sevgili dostum Baha var. Baha, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Nazlıcığım. İyiyim, sen nasılsın?
Ben diyeyim, teşekkür ederim.
Bayağı olmuştu görüşmeyeli.
Olmuştu değil mi?
Bu arada hayırlı uğurlu olsun programın.
Ya seneler önce. Çok teşekkür ederim efendim. Yolculuk nasıl geçti?
Yolculuk gayet iyi. Türkiye malum biraz kış biliyorsun. Gerçi Almanya'da da kış var ama İstanbul bayağı soğuktu.
Şimdi Almanya ile Türkiye kıyaslarsak eğer burada gördüğünüz gibi pek kar yok. Türkiye'nin durumu nasıl?
Valla Türkiye 3-4 gün bayağı bir felçti yani her taraf. Kar kış içindeydi. Daha yeni yeni bir iki gün içerisinde açıldı havalar.
Değil mi? Bir sorun yaşamadınız sanırım uçakta, yolculukta, gelirken.
Yok yok, çok şükür gel. Rahat geldik, bir sıkıntı olmadı yani.
Efendim bugün Sevgililer Günü. Bugün zaten siz Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçısınız. Hepimizin sevdiği bir sanatçısınız ve bu şarkılarınız hepimizin kulağında. Ne derler? Romantik şarkıların prensi Baha derler değil mi?
Öyle diyorlar. Aşk şarkılarının romantik prensi diyorlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor işin açığı. Yani sanıyorum duygusal şarkılar biraz yakıştı.
Ama gerçekten öyle, ben gördüğüm kadarıyla sizi tanıyorum da zaten. Çok mütevazi bir insansınız, çok alçak gönüllü bir insansınız ve bunu çevrenize yansıtıyorsunuz. Ben bunu gördüm. Ve bugün de Sevgililer Günü, sevgililer için neler söylemek istersiniz, yeni aşıklar için?
Tevazu konusunda öncelikle bir şey söylemem gerekirse, yani insan olmanın bence temel özelliğidir o. Önce bir bazı şeyleri sindirmek lazım. Önce iyi bir insan olmak lazım diye düşünüyorum. Sonra herkesin tabii yaptığı bir iş var. Bu da benim bir şekilde işim. Ama öncelikle iyi insan olmaya çalışıyorum. Sonrasında Sevgililer Günü için aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Belki bugünün yani özel bir gün haline getirilmesi bile aslında çok anlamsız. Çünkü her gün Sevgililer Günü olabilir insanlar isterse.
Evet, orada doğru. Hani deliye her gün bayram derler ya, bu da onun gibi oldu herhalde.
Yani
Sevgiliye hani her gün yok mu?
yok, bunun onunla alakası olmadı. <laughs> Olmadı.
Ay ne bileyim ben yine hani deliye göre her gün bayram bir lafı vardır bizim Türklerde de, hani sanki onun gibi olmuş gibi oldu.
<laughs> Yok. O işin esprisi de. Yani sevgi kavramı gerçekten çok farklı bir kavram. Çünkü insanlar zaten sevgisiz yaşayamıyor. Sevgili hadi ruhun içerisinde onu barındırdığın, belki çok özel şeyler paylaştığın bir kişilik. Ama o kişiliği belki hani o gün için belki özel bir hediye alıyorsun veya o günü onu çok sevdiğini daha fazla hissettiriyorsun falan ama
Aslında her gün alınsa daha iyi olmuyor mu? Tek sevgililer günde hatırlıyorlar bizim malumunuz Türk erkeklerimiz.
yani o güne gerek kalmayacak işte.
Aslında her gün bir hediyeyle eve gelseler, güzel çiçekleriyle.
Şimdi bir dakika, Türk erkeklerimiz diye hemen genelleme yapmayalım.
Ama öyle ya, benim gördüğüm öyle gerçekten.
<laughs>
Genelde Türk erkeği.
Yok, Türk erkekleri yani bu dünyaya gelmiş geçmiş çok farklı bir <laughs> yani Türk erkeğinin yeri ayrıdır.
Acaba? Damgasını vurmuş diyorsunuz.
Hepimiz birer Türk erkeği olarak değil mi arkadaşlar? Katılıyor musunuz bu konuya? Katılıyoruz.
Kameramanımıza bak. Cüneyt Bey katılıyorum dedik.
<laughs> Evet, onay da geldi Cüneyt'ten.
Oradan kafa salladı. Oradan bunu el sallayalım.
Efendim ben size şimdi Sevgililer Günü'nü biraz geçip albümünüze gelmek istiyorum. Son zamanlarda yeni bir çalışmanız, uzun zamandır bir albümünüz çıkmadı sanırım.
Geçtiğimiz Haziran ayında çıkmıştı.
Çıkacak mı?
Yani 1,5 seneye falan yaklaştı. Öyle söyleyebiliriz. Sanıyorum Mayıs son haftası gibi yeni bir albüm gelecek. Büyük bir aksilik olmazsa. Çok güzel şarkılarımız var. Hazırlıyoruz bakalım.
İnşallah efendim. Bu da slow parçalar olacak değil mi? Slow böyle bizi alıp yine götürecek Türkiye'lere.
Tabii olmaz olur mu? Umarım. Umarım.
Ya biz burada yaşadığımız için, Almanya'da yaşadığımız için böyle hani sizin şarkılarınızı dinlediğimiz zaman gerçekten böyle bizi alıp uzaklara götürüyor ve biz sizi çok seviyoruz ve burada birçok hayranınız var ve birazdan sizi sahneye alacağız zaten, uğurlayacağız. Dışarıda zaten hayranlarınız Baha Baha diye bağırıyorlar, sizleri bekliyorlar. Efendim isterseniz ben sizin son sözlerinizi alayım ve daha fazla bekletmeden hayranlarınızı sizi sahneye uğurlayayım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum. Sana tekrar yayın hayatında arkadaşlarımla birlikte başarılarınızın devamını diliyorum. Çok başarılısınız zaten. Öyle olacağınızı da biliyorum.
Ay çok teşekkür ederim efendim. Gerçekten çok incesiniz.
Bu konularda şunu söylemek lazım. Yani şu ana kadar belki yüzlerce, binlerce röportaj oldu.
Hı hı.
Benim dikkat ettiğim tek şey yani bu işi yapan insanlardaki elektrik.
Değil mi? Çok önemli.
Ya o çok kendinizi iyi hissederseniz zaten iyi ifade ediyorsunuz. Ben bugün onu yaşadım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Efendim bize size çok teşekkür ediyoruz.
Saygılarımı sunuyorum tüm TNT izleyicilerine.
Ve buradan ikimiz birlikte şöyle diyelim mi?